Evet. Esra nihayet arabasını yıkıyor. Yıkatmak zorunda, yıkamak zorunda. Oh be, arabayı bıcıl bıcıl edecek. Selamun aleyküm arkadaşlar. Benim kızım arabayı yıkıyor. Arabayı yıka artık dedim, utanıyorum binmeye ona. İğrenç duruyor. Tertemiz olsun. Bu günlerde araba yıkama günü. Vallahi akıyor. Köpüklü su sık. Annem, köpüklü su. Kız, iki üç tane jeton at. Tek jeton değil, çok at annem, tek çok at. Isla onu, sabun ver. Bilmiyor ki araba yıkamasını. Eşim devamlı yıkar. Ama bizim şeyde eşim yıkıyordu. Arkadaşlar, ben İsviçre'deyim şu anda. Biliyorsunuz Türkiye'de hele de topraklı yer. Bizim Sakarya'da acayip toprak oluyor. Evet. Oo, plaka değil.
Plakamı görmesinler. Ceza yazarlar.
Niye? Siyah mı olması gerekiyor?
Radar çekmez ben. <laughs> Siyah olursa.
Yavaş gidersen hiçbir yerde çekmez vallahi.
Şuralarda galiba. Ha. Biraz üstünden geçeceğiz galiba. Ben ve araba yıkamak.
Bak buralarda. Su tutacaksın ya.
Bir daha tutacağım da.
Çok temiz arabacı. Benim kızımın arabacı çok temiz.
He.
Zorla arabayı yıkattırıyorum arkadaşlar. <laughs> Zorla arabayı yıkattırdım ona. Hiç niyeti yoktu.
Hiç.
Parasızlıktan değil. Alakası yok yani.
Para sıkıntı değil de.
Alakası yok.
Zaman sıkıntı. Dur birazcık Schaum açayım ben ona. Schaumlu olsun, daha güzel oluyor bak. Gör. Şöyle bu arada makine. Şuraya basıyoruz.
Hoşuna gitti değil mi?
Heh, al. 1,5 dakikam var.
1,5 dakikada ben nasıl yapacağım bunu?
Ya işte ben de 1,5 dakikada olduğu kadar yaptım.
Ay. Bayan arabası diyemeyeceğiz buna.
Aslında erkeklerin arabası çok temiz olur anne. Bu arada bak buraya da vurmuşum.
Yok ki.
Vurdum direkt şuraya.
Nereye?
Kırmızı olan.
Ya her tarafında vurduk. Ne zaman kızımızı yere vurmuşum.
Gel, gel, yok onu. Yok ben vurmadım. Oraya biri vurduydu ya. O. Ben vurmadım. Adam geldi şöyle girdi şuradan. Şuraya.
Para aldın mı?
Evet. Sigortadan parasını aldım ama yaptırma.
Bir tane daha birisi daha şey etmiş. Ondan aldım mı?
Evet. Arkayı vuran mı?
He.
He. Sigortadan hepsinin parasını aldım da yaptırmadım. Bir günü
Paralar bitti. Suyunu çekti. Araba
araba da dur. Biri daha vursa artık şey olacak. Arabanın parasını çıkarmış oluyorum. Elinden temizliyor.
ne yapayım, tutulacak yerlerini şey etmesin. Üstlerine ana sıcak su geliyormuş.
Evet.
Abo.
<laughs>
Ya ben de hayatımda hiç araba yıkamadım.
Bitti.
Sadece işim. Ha. Biraz şuraları sıcağından gitsin. Gitti.
Çoğu yer gitti anne. Tertemiz oldu ya. O kadar temiz değildi araba hiçbir zaman.
Ay.
Araba beyazmış.
Araba beyaz. Tövbe yarabbim estağfurullah arkadaşlar. İşte benim kızım böyle araba beyazmış. Kız arabaları
Aa, ilk aldığım zamanlar anne her hafta yıkıyordum, aşk olsun. İç dış.
O eskidi, 10 seneye geçti mi?
Evet. Şu an araba 15 senelik.
Eskidi.
Ehliyeti aldım bir sene sonra.
Bir sene de gitmedi. Bütün ayarladım. Tamam.
Ay, yaşım da ortaya çıktı ha. <laughs> Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam. Az. O tarafa geliyor.
Tarafa mı geliyor?
Aha, oranın.
Bak ne kadar çok biliyorum. Şu üstünde değil mi?
Üstünü ben yapmıştım bayağı bir.
Ha, bu kenarları da var. Tamam.
Tamam mı?
Şimdi her tarafına doğru.
O diğerinden yapmak ister misin bir?
Yok onu istemem.
Vuş yapan.
Doğru koydum.
<laughs> İçine, öylesine içine koyuyorsun onu anneciğim. Şimdi şöyle dördüncü. Diğerlerini yapmayacağız. Sadece temizleme yapıyoruz. Öyle fazla bir şey gerekmiyor. Anneme vereyim.
Evet. Esra Hanım'ın arabası temizlendi. Kızımın arabası temizleniyor. Oh be, acaba orada pislik görüyorum.
Araba yıkama merasimi oldu. Arkadaşlar. Ay Allah biraz bana vuracak. Herkes yıkıyor. Vallahi tertemiz oldu. Millet yıkıyor arkadaşlar. Herkes yıkıyor. Şurada kalmış gene Esra. Jeton var mı? Vurmalar mı eskilik mi? Varlık içinde yokluk derler ya. Olmasa neyse. Bir 10 lira buna ne olacakmış ondan. Evet. Araba tertemiz oldu. Mis gibi. Bir daha tuttu mu? Bu şey mi? Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Arabanın temiz halini de göstereceğim şimdi. Burası her taraf endüstri olduğum yer. O yanı bu yanı her yeri. Yukarıda evler de var. Önceden burası yıkık döküktü söyletme. Size böyle olsun. Kızımın arabayı yıkarken. Şimdi temiz arabası çıkıyor vallahi. Arabanın rengi belli oldu. Arkadaşlar. Arabanın rengi belli oldu.
Vallahi tertemiz oldu. Oh be. Canım markayı ne yapmış? Vurmuş, çok vurmuş ama yapacak bir şey yok.